Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Müşterilerimizden gelen soruları cevaplıyorum. Bu bir interaktif e, video serisi. E, videonun sonunda kartlar çıkacak. O kartlarla e, istediğiniz bilgiler, dört tane kart çıkıyor şurada, şurada ve şurada. E, hangi konuyu istiyorsanız onun üstüne tıklayın e, ve e, bir sonraki video, videoda e, orada görüşeceğiz. E, Gayrimenkul alımı ile ilgili oturum izni ve Golden Visa. Golden Visa diye bir şey yok. Golden Visa e, doğru bir terim değil. E, vize, vizelerde Golden diye bir şey yok. E, oturum izni var. Sınırsız oturum izni var. Vatandaşlık var ama Golden Visa diye bir şey yok. Bunu e, Portekizliler çıkardı. E, doğru bir terim değil. Yunanistan'daki oturum izninin e, gerçek ismi Permanent Residence Permit, yani sınırsız oturum izni ki sınırsız, mülk sizde kaldığı sürece ve buradaki kanunlara uyduğunuz sürece oturum izni hakkınız hayatınızın sonuna kadar geçerli. Ee, burada beş senede bir dediğimiz yenileme kartlarla ilgili, oturum izni kartlarının durumuyla ilgili. Bu kartlar beş senede bir yenileniyor. Kartların harçları veriliyor ve bu harçlarla birlikte avukatlar elektronik ortam üzerinde belirli bir hizmet bedeli alarak bu kartları yeniliyorlar sizin ve bütün aileniz için. Yunanistan'da kalma şartı yok. İsterseniz sıfır gün, isterseniz üç yüz altmış beş gün kalabilirsiniz. yedi sene sonra oturum izni vatandaşlığa çevriliyor konusunu açıklığa kavuşturmak istiyorum. yedi sene sonra, yani ilk beş sene geçtikten sonra ve iki artı iki sene sonra vatandaşlığa başvuru hakkı kazanıyorsunuz. Burada bir sınav yapılıyor. Yunanca bir sınav ve buraya uyum sağlayıp sağlamayacağınızı bakıyorlar. Yunan devleti çok fazla vatandaşlık verme sevdalısı değil. Bence iyi de yapıyorlar. Türkiye'nin şu anda bulunduğu duruma burada düşülmesini ben şahsen istemem. Dağıtılmıyor. Vatandaşlık dağıtılmıyor. Avrupa topluluğu da böyle bir şey istemiyor. Şimdi konuyla ilgili olarak şimdiye kadar ha, hakkımızda diyor, sorulardan gidiyorum. Hakkımızda detaylı araştırma süreci ne kadar? Eğer Interpol'lük bir suçunuz yoksa red almazsınız. Şimdiye kadar reddedilen müşterim olmadı. Dolayısıyla olumsuz tabii ki sonuçlanabiliyor. Eğer şekil şartlarını gerçekleştirmezseniz, ki şekil şartlarını size avukatınız doğru yapacak. Onları doğru gerçekleştirmezseniz vizeniz reddolur. Bunu da şöyle söyleyeyim, bu iş, bu iş için avukat gerekli mi diye soran insanlara da söylüyorum bunu. Avukatsız yapabilirsiniz ama mutlaka bir hata yaparsınız. Hata yaparsanız red alırsınız. Red alırsanız senelerdir koşturursunuz.
Vatandaşlık alamayanlar hangi hususlara takılıyor çoğun, çoğunlukta? E, dediğim gibi yani bir Yunanca sınavı yapılıyor. E, ve e, bireyin, e, başvuru yapanın e, buraya uyum sağlayıp sağlamayacağı e, anlaşılır. O, o, o konuda çalışanlar bunu bilirler. E, ve e, bu şekilde e, sonuçlanıyor. Dediğim gibi e, burada kalmak zorunda değilsiniz ama sürekli de burada kalabilirsiniz. E, bu bir oturum izni, vatandaşlık değil. E, Golden Vize diye bir şey yok. E, ve e, vatandaşlık için yedi sene sonra e, başvuru hakkı kazanıyorsunuz. E, kartlar çıkacak bir sonraki e, konuyla alakalı. E, hangi konuyla ilgili bilgi almak istiyorsanız e, o kartı tuşlayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.